Türkiye'ye selamlar. Peki, teşekkürler. Evet, herkese merhabalar. Bugün gezeceğimiz yer Franz Kafka Müzesi. Prag sokaklarında Franz Kafka ile ilgili otel, cadde, heykel, anı ne varsa hepsini size göstermeye ve Franz Kafka'nın kim olduğunu da size detaylıca anlatmaya çalışacağım. Bu yaz ayında Prag sokaklarında birazcık da olsa hüzün yapmış olacağız ve Franz Kafka'yı tanıyacağız. Buna yapılan bu dev heykelden sonra şimdi de yine onunla ilgili bir heykele gideceğiz. 800 metre ilerideymiş o da. Şunu söyleyeyim, az önce yanlış okumuşum. Her 15 dakikada bir değil. Mesela saat 3 ile 3.15 arası, 4 ile 4.15 arası o dev heykel dönüyor. Evet, bulduğum bir Kafka heykeli daha. Çok ilginç değil mi? Aslında bunu yapan heykeltıraş belirsiz bir yaratığın üzerine Kafka'yı oturtmuş. Kafka işte böyle şeylerin hep üzerinde oldu. Evet, hiç rotamda keşfetmediğim başka bir şey gördüm. Şimdi arkadaşa sordum az önce burası müze mi diye. <laughs> Müze değilmiş burası. Onu söyledi bakmamı. Onun buradaki biyografisini anlatan bir şey. 10 euro karşılığında 250 Çek kron. Evet, biletimizi aldık. 300 yani yaklaşık 14 euro verdim buna. Burada güzel bir Franz Kafka ile ilgili alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi onlara biraz göz atalım. Bazı şeyler. Okay.
Okay. Thank you. Evet, geldik şu anda müzenin kafesindeyiz. Arkamda şu anda Franz Kafka Müzesi var. Az önce geldiğim yer Franz Kafka'nın müze shop'uydu. Oradan da zaten şöyle bir alışveriş yaptım. Ben kibrit kutusu koleksiyonu yapıyordum. Şimdi Kafka kimdir? Biraz ondan size bahsedeyim ben. İsterseniz not almıştım. Buradan size okuyacağım biraz. Bilen de bilmeyen de lütfen bunu dinlesin. Bakalım öyle mi? Kafka 1883'te Prag'da doğar. 3 Haziran 1924'te de henüz daha 40 yaşındayken yine veremden, yani o zaman daha çaresi bulunamamış tüberkülozdan ölür. Alman ve Yahudi bir ailesi vardı. O yüzden Kafka'yı Alman olduğu için Çekler, Yahudi olduğu içinse Almanlar pek sevmemiş. Ailesinin 6 çocuğunun en büyüğü Kafka'ymış. 3 erkek kardeşini küçükken hastalıklarda, diğer 2 kız kardeşini Nazi katliamında hayatını kaybetmiş. Evet, Kafka bu konuda gerçekten de yalnız kalmış. Babasıyla ömür boyu anlaşamamış. Kafka küçükken babası ona sürekli aşağılayıcı, iğneleyici şeyler söyleyerek ona... Ben söyleyemedim buraya. Babasıyla uzun süre anlaşamamış. Kafka küçükken babası sürekli ona aşağılayıcı, iğneleyici şeyler söyleyerek ona sürekli baskı yapmış. Baba uzun boylu, iri, ticari ilişkilerde çok başarılar yakalayan güçlü bir insanmış. Ama Kafka ise daha çok utangaç ve güçsüz bir vücudu varmış, sıska bir vücudu varmış. O yüzden hatta Birinci Dünya Savaşı'nda da askere almamışlar. Baba da bu güçsüz durumunu fark ettiğinden sürekli Kafka'yı aşağılıyormuş. Bu yüzden de Kafka'nın babasına karşı, Kafka'nın yazdığı bütün eserlerinde babasına karşı olan yazdığı bu nefret vardır mutlaka. Kafka önce tıp, daha sonra da hukuk okumuş. Max Brod adında birisiyle 1902'de tanışıyor ve o zaman edebiyata geçiyor. Zaten Kafka'nın bazı fotoğraflarında Max Brod'un resimleri vardır, görürsünüz. Şimdi Franz Kafka'nın eserleri hakkında uzmanların pek çok yorumları var. Ama onun için tek bir kelimeyle yorum yapmak bence zor. Mesela realizmi fantastik unsurlarla birleştiriyor. Eserlerinde bence neler var? Ben şöyle not aldım size. Sürrealist önyargılar, yabancılaşma, egzistansiyalizm yani varoluşçuluk, determinizm, suçluluk, yalnızlık, Karamsarlık, saçmalık, bürokratik süreçlerle karşı karşıya kalma durumları, utangaçlık, özlem, aşk, yani anlayacağınız her şey var. Yalnız ben üniversitede bir kelime görmüştüm. Hayatımda bir kere gördüm. O zaman derste görmüştüm İngilizce öğretmenliğinde. Şöyle bir kelime var. Dichotomous diye bize gösterilmişti. Bu kelimenin anlamı da şöyle diyeyim size. İşte ikircikli, ikili, ikiye ayrılan gibi durumlarda falan kullanılıyor. Ama bize şöyle öğretilmişti. Ne siyah ne de beyaz. Bence Kafka böyle birisi. Ne siyah ne de beyaz. Dichotomous. Franz Kafka sergisi diye söylemişler ama burası Kafka'nın dışında da başka görsel şeyleri de içeriyor. Bilginiz olsun. 10 euro karşılığında buraya gelebilirsiniz. Şurada yakında bir yerlerde Franz Kafka Hostel var. Onun da bir amblemini çekelim ve ondan sonra da yavaş yavaş artık Franz Kafka Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Çok affedersiniz bunu yaptığım için ama şuna bakın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunu yaparken böyle bir manzara izleyeceksiniz. Burada Kafka'nın ilk basım kitaplarını, ilk eserlerini görüyorsunuz.
Çok karanlık ve çok hüzünlü yapmışlar. Şimdi yavaş yavaş yasak aşkı Milana'ya olan mektupları da burada görmüş olacağız.
Schon gesagt, er verstand, was eigentlich, warum der Vater hatte er damit ein Problem. Und also die Psychoanalyse, das kam von Franz Kafka in der Familie, die hat ihn immer unterstützt, als der diese Auseinandersetzung.
İçerisi gerçekten çok karanlıktı, gotikti, biraz boğucu bir havası vardı. Açıkçası boğucu derken şunu söylemek istiyorum. İçeride klima çok fazla çalışmıyordu. Birazcık sıcaktı. Ama muhteşem ötesi yapmışlar. Yani Kafka'yı başka türlü anlatmak mümkün değildi. Telefonlar koymuşlar. Orada bir böceğe dönüşeceksin diyor. Gregor Samsa'yı anlatıyor. Odadan odaya girdik. Gizli mektuplar, bütün mektuplar. Yani var ya, şöyle söyleyeyim size. Siz yalnız mı kaldınız? Teşekkürler. Mersi. Yalnızlıktan ölüyor musunuz? Daha hiçbir şey görmediniz. Kafka'nın kitaplarını mutlaka okuyun. Gelirseniz Prag'da bu müzeyi gezin. Bu adam 1902-1919 yılları arasında bir kadınla 3 kez nişanlanmış. Nişanlanmasına rağmen ama hiç evlenmemiş. O ayrılıktan da Kafka'nın yazdığı mektuplar da içeride duruyor bu arada. Birinci Dünya Savaşı başladığında Kafka'yı da asker olarak almak istemişler ama cılız vücudundan dolayı onu askerliğe kabul etmemişler. Hiç evlenmemiş. Kendisine göre evlilik bir burjuva bağıymış ve edebiyatta da kalmak için yalnızlığa ihtiyacı olduğunu açık açık söylemiş. Milana ile tanışıyor. Mektuplaştığı 4 kadından biri ve en çok Milana ile mektuplaşıyor. Fakat Milana evli ve mektuplaştığı 3 sene içerisinde sadece 2 defa kısa süreliğine gizlice randevulaşmışlar. Onun dışında önce arkadaşlıkla başlayan bu mektuplaşma Milana ile daha sonra yakıcı bir ilişkiyi almış ama sadece kendi yaşamış bunu. Bakın yıllar sonra Milana'ya ne demiş burada? En çok seni seviyorum sanırım ama gerçek sevgi bu değil sanırım. Sen bir bıçak gibiydin, ben ise sürekli bıçakla içimi deşiyorum desem gerçek sevgiyi anlatmış olurum. Yani biraz hüzünlü bir video oldu arkadaşlar. Çok özür diliyorum ama Kafka'yı okuyacaksanız böyle okuyacaksınız. Hatta size bir tavsiyem daha var. Şöyle söyleyeyim size. Kafka'yı okumak istiyorsanız, gerçekten anlamak istiyorsanız, seviyorsanız ya da sevmiyorsanız ama büyük bir olasılıkla seviyorsunuzdur umarım. Önce babanıza bir tane mektup yazın. Daha sonra bir tane de annenize mektup yazın. Daha sonra Ceza Kolonisi kitabını okuyun. Ondan sonra Dönüşüm kitabını okuyun. Ondan sonra Dava kitabını okuyun. Ondan sonra da çok özlediğiniz ya da sevdiğiniz birisine mutlaka bir mektup yazın. Ha, Şato kitabını hiç tamamlayamadığı için, veremden öldüğü zaman Şato hala tamamlanamadığı için ben Şato'yu ister okuyun ister okumayın diyorum. Zaten öldükten sonra bazı kitapları da Max Brod tarafından yayınlandı ve ismi biraz değiştirildi. Amerika'da çıktı. O da bilginiz olsun. Kanalı mutlaka takip edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka Prag videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.